Selam sevgili arkadaşlar, Ritmik Zeka kanalına hoş geldiniz. Bilsem sınavına hazırlanmak için bir videoyla daha karşınızdayım. Hadi birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki şeklin eksik parçası hangisidir? Peki şeklimizin tamamlandığını düşünürsek bu şekilde. Çıkan sonuç hangisine benzeyecek? Bakacağız. Bu şekilde, bu şekilde devam etseydi. Çizmiş olduğumuz şekil hangisine benzedi? Tabii ki D seçeneğine benzedi. Cevabımız D seçeneği. İkinci sorumuz bir muhakeme sorusu. Aslında simetri sorusu diyebiliriz. Birinci şeklin tam karşısına üçgenin tam olarak simetrisi gelmiş. Bakın bu köşesi burası, üst köşesi burası, dıştaki köşesi de dışa bakmış arkadaşlar. Peki bize soru işareti olan yerde hangisidir diye soruyor. Bizim beşgenimizin düz olan kısmı burası olduğuna göre tam karşısına simetrisi gelirse hangisi olur? Yani düz olan kısım burada olması gerekiyor. Uç kısmımız sağ tarafta olması gerekiyor. O halde cevabımız B seçeneği olur. Üçüncü sorumuz bir sıralama sorusu. Sıralamaya göre soru işaretinin olduğu yere hangisi gelmelidir? Bize bir şekil verilmiş. Bu şeklimiz çeşitli adımlarla ilerlemiş. Peki nasıl ilerlemiş? Bunu bulmalıyız öncelikle. Pembe rengimiz sola bakmış, turkuaz yukarıya bakmış, mavi sağa bakmış, kırmızı aşağıya bakmış. Yani aslında bizim şeklimiz sol tarafa bir tur atmış arkadaşlar. Daha sonra ikinci halini almış. Peki ikinci şeklimiz sol tarafa bir tur ilerlerse hangi halini alır? Mavi yukarıya bakar değil mi? Evet, iki tane seçeneğimiz var. Turkuaz sola bakar, pembe aşağıya bakar, kırmızı rengimiz de sağa bakar. Yani C ve D seçenekleri elendi. Peki A mı B mi? Burada ufak bir püf nokta var arkadaşlar. Bizim şeklimizde sarı renk hiç yok zaten. O yüzden A seçeneği de elendi. Cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü soruya geldiğimizde bir örüntü sorusu olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki örüntüye göre soru işareti olan yere hangisi gelir? Hemen şekillerimizi inceliyoruz. Bir kare verilmiş. Bu karenin içinde sekiz tane üçgen parça var. Hemen sayısını şuraya yazalım. Daha sonra üç üçgen parça, altı üçgen parça, tekrar üç üçgen. Peki soru işareti olan yere hangisi gelir? Bize bunu soruyor.
Birinci üçgenlerimiz iki tane azalarak ilerlemiş. İkinci üçgenlerimiz aynı kalmış arkadaşlar. O halde tekrar ettiğini düşünürsek altı üçgen parça iki tane eksilerek ilerliyormuş. Kaç tane üçgen olur? dört tane üçgen olur burada. Cevabımız B seçeneğidir. Beşinci sorumuz bir matris sorusu çocuklar. Hemen bize verilen şeklimizi inceliyoruz. Bize çeşitli boyutlarda ve çeşitli renklerde toplar verilmiş. Öncelikle her sırayı soldan sağa doğru inceleyelim ve renklerini, boyutlarını, her bir noktasını incelememiz gerekiyor. Pembe, sarı, soru işareti, turuncu, pembe, sarı, sarı, turuncu, pembe. Gördüğünüz gibi her sırada tüm renklerden birer tane var. O halde soru işareti olan yerde hangi renk topumuz eksik? Turuncu topumuz eksik. Yani B ve D seçenekleri eleniyor. Cevabımız ya C ya A seçeneği. Peki hangisi? Bu defa boyutlarını inceleyeceğiz. Bakın büyük pembe top, orta boy, küçük. Büyük sarı top, orta boy, küçük. Peki bizim küçük topumuz var turuncu olarak. Orta boy turuncu topumuz var. Hangi boy topumuz eksik? Büyük topumuz eksik. Cevabımız C seçeneği. Altıncı sorumuz bir sözel hafıza sorusu. Hangi sözcüğün eş anlamı yanlış verilmiştir diye bize soruyor. Hemen sözcüklerimizi inceliyoruz çocuklar. Birinci sözcüklerimiz yüce, ulu. İkincisi fayda, yarar. Üçüncüsü meşhur, ünlü. Dördüncüsü kış, yaz. Gördüğünüz gibi yüce, ulu eş anlamlı sözcükler. Fayda, yarar eş anlamlı. Meşhur, ünlü eş anlamlı. Zıt anlamlı kelimelerimiz kış ve yaz. Cevabımız D arkadaşlar. Yedinci sorumuz bir şifreleme sorusu. Aşağıdaki şifrelerin hangisi yukarıdaki görsele benzemektedir? Burada yapmamız gereken yukarıdaki renklerle rakamların benzerliklerini bulmamız, bir muhakeme yapmamız isteniyor aslında bizden. Hemen renklerimizi ve rakamlarımızı inceleyelim o halde. Birinci, ikinci ve sekizinci rengimiz aynı çocuklar. Hemen birinci, ikinci ve sekizinci rakamların aynı olduğu şıklarımızı bulalım. Birinci, ikinci, sekizinci rakamlarımız aynı. Birinci, ikinci, sekizinci rakam aynı. B seçeneği elendi. Aynı değil çünkü. Birinci, ikinci, sekizinci rakamımız aynı. Peki üçüncü, beşinci ve altıncı rakamımız da aynı olmalı. Hemen inceliyoruz. Üçüncü, beşinci ve altıncı rakamımız aynı değil arkadaşlar. Bakın dokuz ve iki.
A seçeneği de elendi o halde. Üçüncü, yani buradaki iki, beşinci ve altıncı rakamlarımız aynı C seçeneğinde. Üçüncü, beşinci ve altıncı rakamlarımız aynı değil çocuklar. Bakın iki, iki, altı. D seçeneği de elendi. Cevabımız C seçeneği ama biz gene de sağlamamızı yapalım. Dördüncü ve yedinci rakamlarımız da aynı olmalı. Hemen bakıyoruz. Dördüncü rakamımız üç, yedinci rakamımız da üç. O halde cevabımız C seçeneği. Sekizinci sorumuzda bir muhakeme sorusuyla karşı karşıyayız. Hemen şekillerimizi inceliyoruz çocuklar. Bir kare verilmiş, bir ay verilmiş. Daha sonra ikinci şeklimiz birinci şeklimizin tam ortasına gelmiş ve üçüncü halini almış. Hemen ikinci satırda bir daire verilmiş, dört köşeli bir yıldız. Hemen ikinci şeklimiz birinci şeklimizin tam ortasına yerleşmiş. Peki bir altıgen verilmiş, çarpı verilmiş. O halde soru işareti olan yere hangisi gelir çocuklar? Altıgen şeklimizin tam ortasına çarpı gelmeli değil mi? O halde cevabımız D seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuzda bir işlem yapmamız isteniyor bizden. Yukarıdaki eşitliklere göre aşağıdaki işlemin yanıtı hangisidir? Bize renkli yumurtalar vermiş. Mavi yumurtamız beş rakamını temsil ediyormuş. Sarı yumurtamız dokuz, kırmızı yumurtamız yediymiş. O halde bu işlemi yapalım çocuklar. Sarı yumurtamız dokuz artı mavi yumurtamız beş eksi kırmızı yumurtamız yedi eşittir. Bu işlemi yapmamızı istiyor bizden. dokuz ile beşi toplarsak on dört eksi yediyi çıkartırsak on dörtten cevabımız yedidir çocuk. Yani yediyi hangi yumurta temsil ediyordu? Kırmızı yumurta temsil ediyordu. O zaman cevabımız kırmızı yumurta, yani D seçeneği. onuncu ve son sorumuzdayız çocuklar. Yukarıdaki küpün saat yönünün tersinde bir kez döndürülmüş hali hangisidir? Saat yönünde deseydi sağ tarafa bir tur dönecekti ama bizden saat yönünün tersinde bir tur döndürmemizi istiyor. Yani sol tarafa bir tur döndüğünü düşünmemiz gerekiyor. O halde buradaki üçgen parçamız üste gelir çocuklar ve üçgenin üst kısmı sol tarafa bakar. Peki o zaman D ve B seçeneklerini eliyoruz. Bunu incelediğimizde öndeki şekilimiz aynı. Gördüğünüz gibi her ikisinde de. O halde şurada bir tane çarpı işaretimiz var. Görüyor musunuz? Bunda da bir üçgen var. Peki bizim küpümüzün üst kısmındaki çarpı bir tur döndürülürse nereye gelir? Buraya gelir çocuklar. Bu şekilde bir üçgen olamaz. Cevabımız C seçeneğidir. Bu videomuzun da sonuna geldik sevgili çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.